Kölem olmayacaksın. Haklı kuzum bu halinle.
Yarışma olarak ihtiyaç duymayacak bayanımız. Herkes hemen bitirmek üzere.
Tam kapatma ama. Zorla tutan yok. Zorla tutan yok.
Hey, tamam. Şuna getiriyor ha. Tamam. Tamam.
Bir numara.
İstediğimiz olsun belli değil.
Diyoruz ve başvurumuzu yapıyoruz. Çocuklarımız için halat yarışması olacak. Halat çekme yarışmamızın arkasından halat yarışmamız olacak. Halat yarışmamız kırk üç puanla üçüncü olan yarışmacımız yedi numara. Alkışlarınızla yarışmamızın ikincisi kırk beş puanla numarası şeş, altı. Günün birincisi kırk sekiz puanla şampiyon numarası Perve. Bir, pardon, dört numara Çitiri. Perve. Yani ilk yarışmacımız dört numara. Onun ödülünü vermek üzere Ersan Özdemir. Sahneye davet ediyoruz.
Dur abi bir dakika. Tamam mı? Buradasınız, çekiyoruz.
Herkesi tebrik ediyorum. Şimdi ilk başta sahnemize
Yine de kesme.
Ee, Manavgat Kültür ve Yaşam Derneği, Manavgat e, Meslek Yüksekokulu ve Manavgat Belediyesi ile birlikte düzenlediğimiz bir etkinlikti. Dünyada ilk defa yapılıyor. Elin hamurla bükme yapsana. Ee, bunu hem dünyaya, Türkiye'de hani terör yok, mutluyuz, birlikteyiz, e, kardeşiz mesajı vermek için yaptık. Hem de kendi kültürümüzü tanıtma amacıyla e, yapılan bir etkinlikti. Aynen kırk yılın hatırına yarışsana gibi. Ee, Ruslar geldi, Moldova var, Ukrayna var. <laughs> Ukrayna var, e, Almanya'dan e, gelenler oldu ama yarışmacılar genellikle Rus, Moldova ağırlıklı. E, mutlulardı, mutlu ayrıldılar. Biz de mutluyuz, onları mutlu ettik diye.
Ben Yulia Pavlenko, Ukrayna'dan. Burada üç yıl yaşıyorum. Ben çok mutluyum. Bugün ilk kere gözleme yaptım ama bir yer oldum.
Birinci oldum.
Evet.
Zor muydu? Kol- Yapmak kolay mı, zor mu?
Ee, kolay. Şimdi <laughs> anlıyorum kolay ama korktum önce.
Eşine yapmayı planlıyor musun?
Ee, olabilir.
Evde yapmayı yapacak.
Ee, önce yok ama inşallah yapacağım. <laughs> Evet.